Merhaba arkadaşlar, Garanti F K B kampımız yepyeni bir stüdyoyla başlıyor. Bu kamp kimler için geçerli? Kimler maksimum verimi elde ederek bu kampı tamamlayabilir? Kampın içeriğinde kampı takip edebileceğimiz kamp kitabımız ve kamp takvimimiz nasıl? Sana hızlıca bunlardan bahsedeceğim. Fakat öncesinde özellikle M S Ü'ye T Y T'ye hazırlanan arkadaşım sen kanalıma abone olarak beni izlediğin için, videolarımı beğendiğin için sana ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Hazırsan hemen sorularımızı cevaplayalım. Özellikle T M dil, sözel bölümlerinde okuyan arkadaşlarımız maalesef fen derslerine dair umutlarını yitirmiş vaziyetteler. İstedik ki bu arkadaşlarımız fenden diğer derslere kıyasla daha sözel yapabileceği sekiz on soruyu işaretleyebilsinler. Tabii ki de sadece onlar için dememiz doğru olmayacaktır. Aynı zamanda sayısal bölümünde okuyan arkadaşlarımız için de A Y T çalışmaya başladıklarından dolayı T Y T netlerinde belli dalgalanmaların olduğunu biliyoruz. Ve T Y T'deki bu iniş çıkışları da hızlıca telafi edebilmek adına onlar için de güzel bir tekrar kampı olmasını hedefledik. Yani işin özünde tüm arkadaşlarımız kendi ihtiyaçları doğrultusunda bu kampı tamamlayıp ihtiyaçlarını giderebilirler. Şimdi gelelim kampımızın içeriğine. Bu kampı nasıl dizayn ettik? Garanti F K B ne demek? Biliyorsunuz her öğrenci son dönemde ille bir konu eleyim istiyor. Hocam hangi konu kesin çıkar? Bana üç tane konu söyle kesin net yapayım. İşte biz de bunların üzerine artık bu soruları cevaplayabilmek adına bir çalışma gerçekleştirdik. Fakat maalesef fen derslerinde kesinlikle şu çıkar veya bu gelir, buna hiç bakmana gerek yok dememiz maalesef analizler doğrultusunda mümkün değil. Biz de buradan yola çıkarak Paraf Yayın Evlerindeki zümre öğretmenlerimizle birlikte güzel bir çalışma yaptık. Ö S Y M'nin son dört yılda bize sunmuş olduğu T Y T M S sorularını ele aldık ve bu sorulardan hangi konuların, hangi alt başlıkları daha çok yoğunlukta gelmekte? Bu alt başlıklardan ne tarz sorular karşımıza çıkmakta? Bunların üzerine bir kitap ve kamp dizayn ettik. Burada elbette ki garanti konuların ya da garanti olmaya daha yakın olan konuların yoğunluğunu artırdık. Garanti olmayacak kısımları da kendi tecrübelerimize dayanarak yorumladık ki bu riski en aza indirgeyelim. Çünkü bu şu demek değil, garanti kesin bu gelecek, buna bak diğerlerini önemseme demek doğru olmayacaktır. İşte burada riski en aza indirgemeye çalıştık sizler için. Çünkü zaten tüm öğretmenlerimizin hali hazırda kanallarında uzun soluklu kampları mevcut. Fizik üzerinde bakmaya kalkarsak toplam otuz beş saatte sana fiziği seksen demoyla otuzun üstünde simülasyonla somut ve sıfırdan anlatmıştım. Bunun sadece hızlı bir tekrar kampı olduğunu altını çizerek belirtmek istiyorum. Bu arada sadece o deney ve demo kısımlarını izlemek isteyen arkadaşlarım için de Instagram'da onları rutin bir şekilde arka planları dahil olmak üzere paylaşıyorum. Oradan da takip sağlayabilirsin. Takip etmiyorsan da elbette canın sağ olsun. Sadece o deney ve demoların aslında ne kadar önemli olduğunu, Özellikle karşınıza çıkan sorularda o gösterimler sayesinde nasıl hızlı hatırladığınızı biliyorum. Bu yüzden de eğer ki takip edersen oradan da hızlı bir şekilde sorularda sana güzel bir hatırlatıcı olacağını söylemek istedim. Şimdi şöyle bir hızlıca kitabın içeriğini inceleyelim fizik özelinde. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi garanti diyebileceğimiz bir şey maalesef fizikte söz konusu değil. Son dört yılın burada Ö S Y M analizlerini görüyorsunuz. Özellikle T Y T sınavı için. Baktığımızda yüzde yüz son dört yıl her sene çıkan konularımız hareket kuvvet, basınç kaldırma ve optik. Şimdi üç tane konumuz her yıl gelmekte. Ama elektrik manyetizmaya baktığımızda yüzde yetmiş beş, yani son dört yılın üç yılında gelmiş karşımıza. Fakat şu son yıl sadece yedi sorunun ikisi elektrik manyetizmadan geldi. Dolayısıyla buna yüzde yetmiş beş desek de yine yüzde yüz oranında neredeyse her yıl soruldu diyebiliriz. Onun dışında bakıyorum dalgalar ünitemiz var. Gelme ihtimali yüksek olarak. Isı sıcaklık ünitemiz var. Zaten bunlara baktığınızda bir, iki, üç, dört, beş, altı konuyu sizlere anlatmak mecburiyetindeyim. Onun dışında elektrostatik, madde özellikleri, fizik bilimine giriş söz konusu, enerji ise hiç sorulmamış. Mesela öğrencilerin en sıkıntılı olduğu kısımlardan biri enerji ve elektrostatikken çıkmış sorular analizlerine baktığımızda bunlar zaten senin karşına seni zorlayacak bir şekilde hiç gelmemiş. Gelenler tamamen sözel olarak gelmiş. Hatta enerji T Y T kısmında hiç sorulmamış. M S Ü'de de son dört yılda bir kere geldi ve en temel haliyle geldi. Demek ki biz bunları ele aldığımızda seninle yapmamız gerekenler aslında garanti kapsamındaki konuların isimlerini vermiş olduk ve garanti dışındaki konulardan da en temel haliyle Ö S Y M'nin sormuş olduğu kısımlar doğrultusunda sizlere anlatmaya çalıştık. Şöyle bir hızlıca kitabın içeriğini görmek istiyorum. Mesela fizik bilimine giriş konusunda hemen bizi karşılayan kavramlar ve ünite alt başlıkları var. Bu kavramlardan bahsediyorum ki karşına bir soru geldiğinde özellikle denemede hangi konu geldi diye sana hatırlatıcı olsun. Ve alt başlıklarına baktığımızda da kalın fontla yazdığım yer bizim karşımıza geçmiş yıllarda hangi sınavda hangi sene geldi ve oranın da daha ayrıntılı anlatımını alt kısımda görebiliyorsun. Onun peşine hemen çıkmış sorular özelinde seni soru çalışmalarımız bekliyor. Böyle devam ediyoruz. on üniteyi de yoğunluğuna göre sana anlattım ve bu on ünitenin en yoğun olan konularından biri mesela kuvvet hareket. Kuvvet hareketten birçok sorular ekledim. Tamamen Ö S Y M formatında ve çıkmış sorular paralelinde. Dolayısıyla güzel bir aslında son dört yıl analizi çalışması oldu diyebiliriz. Dediğim gibi bu riski en aza indirgemek adına sana neredeyse tüm ayrıntıları ilk olarak özet hap bilgi olarak ardına da sorularla bol bol Ö S Y M sorularıyla tekrar ederek güzel bir kamp çalışmasını tamamlamış olacağız. Hepsinin analizini dersin başında seninle paylaşmış olacağım zaten.
Birazcık da kitabı daha ayrıntılı göstermek istiyorum. Kitabımız gerçekten farklı bir formatta dizayn edildi. İçinden şöyle dört tane kitapçık seni karşılamakta. İlk olarak fizik föyü, tabii ki de Fizikfinito'nun anlatıcılığı dahilinde karşına gelmiş olacak. Ardına kimya föyü, Meskemi Mesut Hocam'ın anlatımlarıyla bu föyü tamamlamış olacaksın. Ardına Biyosen Biyoloji hocamız, yani Semih hocamın anlatımlarıyla da biyolojiyi hallediyorsun. Ve en sonunda da üç tane fen denemesiyle çözümlerini bizden dinleyebileceğin şekilde güzel bir M S Ü ve T Y T provası yapmış oluyorsun. Bütün öğretmenlerimizin kampları ve benim kampım toplam altı gün sürecek. Bu altı günlük takvimimize zakademi nokta com'dan ulaşabilirsin. Aynı zamanda kitabımıza ulaşabileceğin tüm linkleri de zakademi nokta com'da görebilirsin sevgili arkadaşım. Zannediyorum en uygun olanı B K M sitesinde satışa sunulmakta ve B K M sitesinden de Finito koduyla ekstra bir de yüzde on indirim alıyorsun ve tüm Z takım hocalarımızın kitaplarında bu kodu kullanabiliyorsun. Bu arada kitabın dizaynı, görselliği açısından bize destek olan Paraf Yayın Evleri'nin dizgi ekibine, özellikle Bekir hocama, kitabın içeriğindeki kalitesiyle birlikte sorularıyla, analizleriyle tüm tecrübesini benimle paylaşan fizik zümre öğretmenlerimiz, özellikle de Tuncay hocamıza ve bu yolculukta bizi bu konuda destekleyen, projelerimize önem veren Paraf Yayın Evlerine de sizlerin aracılığıyla ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Umarım hepimiz için güzel bir çalışma olur. Yani sadece M S Ü açısından değil, T Y T açısından da tekrarlarınızı bu kamptan yapabileceğinizi, altı gün içerisinde tüm fen derslerini hızlıca özetleyebileceğinizi sizlere hatırlatmış olmak istiyorum. Diğer öğretmenlerimi, Meskemi ve Biyosem hocamı da takip ederek onlardan da bu kitapların içeriklerini nasıl dizayn ettiler dinlemeni ve kampı nasıl takip edeceklerini bir öğrenmeni istiyorum. Umarım hepimiz için keyifli ve başarılı bir yolculuk olur. Şimdiden hepimize kolaylıklar diliyorum. Ders çalışmalarımızda, konu çalışmalarımızda görüşmek üzere.
A cenar, también pa'l baile.
Hoşçakalın.
Nos gusta vivir sin miedo. Somos más que los gobiernos. No falta para querernos y es fácil, fácil de vernos.